Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biz Ertuğrul ve Abdullah ve Eymen'i getirdik gezmeye Azerbaycan'da.
Dilara bir bana.
Arkadaşlar bugün Ertuğrul ve Abdullah ve Eymen top havuzu diyelim biz burada. Oynuyorlar ve çok heyecanlılar. Ertuğrul! Ertuğrul bay bay yap. Eymen!
Böyle şimdi bırak ya. Bırak ya, ben de derim ne
Bakar mısınız arkadaşlar nasıl kendilerinden geçtiler? Ertuğrul bakar mısın kameraya? Abi oradaki abi atacak oğlum. Ertuğrul arkadaşlar merhaba de Ertuğrul. Ertuğrul Sefa. Hiç yani bize bakmıyorlar arkadaşlar. Hiç bakmıyorlar. Ne yapıyorsun Ertuğrul? Ertuğrul Sefa ne yapıyorsun? Yatıyor musun? Şu anda hiç bakmıyorlar bize arkadaşlar. Şu anda hiç bakmıyorlar. Oyuna dalmışlar. Arkadaşlar şu anda kapatayım ben. Ertuğrul ve Abdullah'ın süresi doldu. Bunları buradan çıkarayım. Bir dahaki videoya inşallah yani çekeceğim.